Merhaba sevgili ikizler. Bugün dört Kasım Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün boş vakitlerinizi, ortamlarınızı daha rahat kılmak için ne tip uygulamalar yapabileceğinizi düşünerek geçirebilirsiniz. Ee, bazı tadilatlar ya da yeni bir dekorasyon veya, e, tamamen bulunduğunuz ortamı değiştirmek, taşınmak gibi planlar günün ana konusu olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün dört Kasım Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay Akrep Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Bugün daha içe dönük hissedebiliriz kendimizi. Ee, biraz daha bilinmeyen konular, e, derin mevzular, e, ilgimizi çekebilir. Ee, sabah saatlerinde sıfır altı yirmi beşte Ay Jüpiter'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Gün boyu Ay boşlukta olacak. Ee, biraz daha bugün duygusal yanımızın güçlü olduğu bir gün olabilir. Ee, olaylara daha iyimser, pozitif yaklaşabiliriz. Ee, sezgilerimiz de güçlü olacağı için içe dönük, manevi ve ruhsal faaliyetlere zaman ayırmak için de uygun bir günde olacağız. Ee, genel olarak rahat enerjiler var gün içerisinde, ancak ay boşlukta olduğu için iş ve girişimler adına biraz, e, yavaşlama söz konusu olabilir. O nedenle, e, bir sonraki günü beklemek daha doğru olabilir. Ay akşam yirmi iki on beşten itibaren Yay burcuna geçiş yapacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.